Doğa ve Teknik kanalıma hoş geldiniz. Geçen dersimizde katman oluşturmayı anlatmıştık ve çalışma sayfamızı oluşturmuştuk. Geçen dersimizde oluşturduğumuz katmanlar burada. Çalışma sayfamızı açtık. Bu dersimizde Draw menüsü altındaki Draw menüsü şurası, Draw menüsü altındaki Line komutunu bir şeklin ön görünüşünü çizerek anlatacağım. Bu şekildeki resmi getirdim. Burada ön görünüş ne, önce ona bir bakalım. Kırmızıyla belirttiği şu kısımlar ön görünüş. Şöyle ön görünüşü normalde buradan bir okla göstermesi lazım. Buradan okla gösteriyoruz. Burası şeklin ön görünüşü oluyor. Kırmızı ve şu beyaz kısmı da alıyor ve şuradaki kırmızı. Bu resmin üstten görünüşü hangisi dediğimiz zaman sarı olan kısımlar üstten görünüş, yandan görünüş hangisi dediğimiz zaman mavi olan kısımlar yandan görünüş. Biz önden görünüşünü çizelim ve yandan görünüşe şu beyaz kısımlarda girer. Biz bunun önden görünüşünü çizeceğiz. Line demek çizgi komutumuz demek. Asıl bunu öğrenmek amacımız. Temel buradan başlıyor. Tıklıyoruz üzerine. Buradan tıklayarak komuta girdiğimiz gibi gördüğünüz gibi şurasında diyor ki line ilk noktasını belirle diyor. Çizginin ilk noktasını belirle diyor. Biz geliriz. Şurada bir yere tıkladığımız zaman ilk noktası belirlenmiş olur. Line çizgi komutunu çizerken bir de buradan girdiğimiz gibi bir de klavyemizden L enter dediğimiz zaman veya line enter yazdığımız zaman yine bu çizgi komutumuza o yollarla da girebiliyoruz. Line çizgi demek, hat demek. Şimdi ben bir noktaya tıklıyorum. Ha, burada bir de katmanlarda oluşturduğumuz hangi çizgiyle çizelim bunu? Kalın çizgimizle çizelim. Kalın çizgimiz beyaz renkli çizgi olan kalın çizgiye tıklıyorum. Kalın çizgiyi kalın çizgiyi Normalde böyle tıklıyorum. İlk noktasına tıkla dedim. Tıkladım. Evet, burada ikinci noktamı sonraki nokta diyor. Çizgim şu anda çektiğim zaman bu tarafa çekersem yukarı tarafa, yukarı tarafa doğru çizerim. Şu tarafa doğru mouse'umu hareket ettirerek çekersem çizgimi bu tarafa doğru çizerim. Sol yana, sağ yana doğru çekersem sağ yana, sağ yana doğru çizerim. Bir de çizgimi sağa sola şuraya buraya çekerken düz bir çizgi çizmiyor. Düz hale getirmek için bayağı uğraşıyorum. Bunun için düz çizgi çizmek istiyorsam, düz çizgi çizmek istiyorsam F sekiz komutuna basacağım. F sekiz komutuna basarsam tamamen şöyle dümdüz çizgi çizer bana. Bir de şöyle bir şey var çizgide. Çizgiyi yukarıya doğru gördüğünüz gibi ma- mouse'undan hareket ettirdiğim zaman önce çizginin bana uzunluğunu soruyor. Sonra çizginin açısına bak. Şu anda otuz sekiz, otuz dokuz, kırk derece açıyla şu anda ben çizgiyi buraya tıklasam ikinci ucunu kırk derecelik açıyla çizerim. Fakat ben kaç dereceyle çizeceğim? doksan dereceyle. doksan derece tam burası. Ben bununla şu anda uğraşmıyorum. Ben F sekize bastığım zaman F sekize basıyorum. Klavyemizdeki F sekiz tuşuna bastım. Artık ben sağa sola bu çizgiyi doksan derece çizerim. Bu tarafa yatay, bu tarafa dikey şekilde çizer. Düz çizgi halinde çizer. Şeklimize baktığımız zaman yukarıya doğru kaç gitmiş? yirmi, on daha otuz gidiyoruz. Şu kutunun içine yetmiş üç yazan yetmiş iki, elli dokuz gibi kutunun içine otuz yazıyorum. otuz. Enter'a basıyorum. İşte bir daha Enter'e E S C'ye basarsam çıkarım. Fakat E S C'ye basmıyorum. Yönünü değiştiriyorum bu tarafa doğru. Çizgi çizmeye devam ediyorum. E S C'ye basalım, çıkalım. E S C'ye çıktık, bastık, çıktık. Tekrar Enter'e bastığımız zaman çizgi komutuma tekrar girerim. Fakat nereden çizeceğim? Şunun üst tarafından. Üst ucundan veya alt ucundan da çizebilirim. Alt ucundan çizelim. Alt ucuna tam end point diyor. Ucundan yakala diyor.
Yeşil kare şeklinde yakalama noktasını zaten bize söylüyor. Çizgimizin ucundan yakalıyoruz. Mouse'umuzla sol tarafa doğru çekiyoruz. Kaç geleceğiz sol tarafa doğru? elli, elli gelecekmişiz. elliyi yazıyoruz. Enter'e basıyoruz. elliyi de geldik. Yukarıya doğru kaç geleceğiz? Kaç çıkacağız? Şeklimize baktığımız zaman on görüyoruz. on Enter diyoruz. Ve onu da çıktık. Bu tarafa geldiğimiz zaman kaç geleceğiz? elliden on çıktım. kırk. Şöyle yazsak peki yazar mı? elli koordinat sistemine göre elli eksi kırk olmaz. Biz direkt kırk yazalım. Böyle bir dene bakalım olacak mı? elli eksi kırk. Gördüğünüz gibi olmadı, kabul etmedi. Direkt biz kırk yazıyoruz. Yukarıya doğru kaç gideceğiz? otuzun onunu çıktık. yirmi de yukarı. Ve uca, uca gelmesi için ister buraya gelir tıklarım kapatırım. İster on yazar kapatırım. İster şurada close var. Close kapat dediği zaman nereden kapatır? Bakıyoruz. Başlangıç noktamızdan kapattı. Eğer hiç oynatmadan direkt çizseydik şu uçtan kapatacaktı. O zaman ne yapalım? Tekrar çizgi komutumuza giriyoruz. Şuradan şurayı şöylece kapatıyoruz. Şimdi şuradaki bir çizgi var. Ön görünüşte bir onluk yukarıda çizgimiz var. Buraya bir çizgi atacağız. Bir çizgi de şuraya atacağız. Şu kısmı atacağız. Şeklimizle baktığımız zaman hangi çizgileri atacağız onu gösterelim. Şu dipten geçen şurada bir çizgimiz var. Bir onu atacağız. Rengini değiştirelim. Şunu iyi görmemiz için rengini değiştiriyorum. Açık mavi yapalım. Tamam diyelim. Şuradaki bir çizgiyi ve şuradaki bir çizgiyi çizeceğim. Bu çizgileri nereye çiziyoruz? Birini buraya çizmem lazım. Birini buraya çizmem lazım. Birkaç yoldan çiziyorum. Önce bir, bir yol deniyorum.
Önce şu line'a basıyorum. Şu uca geliyorum. Evet, line'a girdi. Şu uca geliyorum. Şöyle sağ tarafa doğru mouse'umla giderken sağ tarafa doğru mouse'umla giderken bir çarpı işareti olacak. Bu çarpıyı bu şekilde yaptıktan sonra kaç gidiyoruz? yirmi. yirmiyi yazıyoruz. Enter diyoruz. Tam yirmi milim buraya çizgi atmadan yirmi milim bu tarafından tam buradan yakaladı. Tekrar yukarı doğru çıkıyorum. Yukarı doğru da kaç? on. Enter. Bir bu yolla çizdim. Biraz büyütelim. Büyütmek için de teker, mouse'un tekerini sadece çeviriyorum. Başka bir şey yaptığım yok. Mouse'un tekerine bastığım zaman el işareti çıkar. Pan demek bu.